Eşitsizlik ve çatışma üreten kapitalist sistem bin dokuz yüz on dört öncesinde büyük bir bunalıma girmişti. Kapitalizm, emperyalizm aşamasına yükselmiş, tekeller ve emperyalist güçler arasındaki pazar rekabeti sistemin bağrında yıkıcı çelişkiler biriktirmişti. Dünya pazarının yeniden paylaşılması artık kaçınılmaz hale gelmişti. Ve savaşa başvurmadan yeniden paylaşımı gerçekleştirmek mümkün değildi. bin dokuz yüz on dörtte savaş patlak verdiğinde İngiltere, Fransa ve Rusya bir tarafta, Almanya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Osmanlı İmparatorluğu ise diğer tarafta yer alıyordu. Her ülkede milliyetçilik kışkırtıldı, halkların bilinci kin ve nefretle dolduruldu. Egemenler tarafından aldatılan işçi ve emekçiler savaşın ilk günlerinde yurtseverlik türküleri söylüyorlardı. Ancak savaş yurtseverlik türküleri söylemeye benzemiyordu. bin dokuz yüz on dört on sekiz arasında on sekiz milyon insan ölmüş, kentler ve üretici güçler tahrip olmuştu. Bu dönemde kapitalizmin manzarası şöyleydi. Kriz, savaş, yıkım, işsizlik, açlık, dünya ticaretinin ve uluslararası iş bölümünün darbe alması. Kapitalizmin yarattığı felaket, insanlığın üzerine bir karabasan gibi çökmüş ve onu boğmaya başlamıştı. Milyonlarca ölü, yıkım ve açlık. Burjuvazi ile emekçi sınıflar arasındaki çelişkiyi her geçen gün büyütüyordu. Hayal kırıklığı ve hoşnutsuzluk öfkeye dönüşüyor ve toplumun derinlerinde birikiyordu. Emekçi kitlelerin umudu tükenirken, bu arada düzenin altını oyan ve devrimi hazırlayan tarihin köstebeği de usul usul ilerliyordu. Biriken toplumsal öfkenin ne zaman, ne şekilde ve nerede patlak vereceğini kimse bilmiyordu.